Erbil'cim hoş geldin.
Merhaba başkanım, hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin Erbil.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın? Ne var ne yok?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız? Sizleri görmek çok güzel bir şey.
Seni görmek de çok
Harika.
Sağ ol dostum, iyiyiz.
güzel.
Hadi biz de öyle diyelim. Seni görmek de güzel. Ayıp olmasın.
Sağ ol abi. <laughs>
Seni şimdi biz niye çağırdık? Sen biliyor musun niye çağırdığımızı seni?
Vallahi böyle beş kişinin arasına sıkıştım kaldım. Bilmiyorum niçin olduğunu da.
Dediler ki Erbil'in acayip bir hikayesi var. Motor hikaye, hayat hikayesi var. Motor hikayesi var. Bir anlatsın aman değme keyfine dediler. O yüzden seni çağırdık.
Bilmiyorum abi.
Ne oldu?
Yani benimki, yani sizinkilerin yanında benimki hiçtir ama asıl sizinle yaşadıklarım çok güzel.
Yalan
O yüzden hani e, beraber yaşadıklarımız güzel olduğu için.
<laughs> Eyvallah.
Yani bir Samsun'umuz vardı biliyorsun.
<laughs> Dur, geleceğiz.
E, yani
Yavaş yavaş geleceğiz hepsine. Acele etme.
tadını tadını unutamadığımız, yani biliyorsun, bir şey diyemiyorum.
Eyvallah.
Abi unutulacak bir şey mi Samsun?
Do-
Yani asla kimse unutamaz onu.
Bak hemen kafadan girdiniz arkadaş ya.
Yüreğimize kazıldı o, yüreğimize.
Eray ama bu sosyal medyada yayılacak. Ondan sonra şey olur bak, trend topik olur.
Zaten topikim tam bir de trend.
Öyle mi?
<laughs>
Sevgili dostum, önce bir seni tanıyalım. Biz tanıyoruz ama herkes bir tanısın. Önce kısacık bir hikayen, ondan sonra da motor hikayenle bizi şey yap. Şimdi sohbete doyur bakalım.
Sevgili dostlar, adım Burhanettin Erbil Zayım. yetmiş dokuz doğumluyum. Ee, evliyim. İki çocuk babasıyım. Tekirdağ Çorlu'da oturuyorum.
Ne güzel.
Ee, İnşaat sektöründeyim. Mimarlık yapıyorum. Ee, bunun haricinde biliyorsunuz İstanbul'a sık sık gelip gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Böyle bir hayatım var.
Ne güzel. Peki motor nasıl girdi? Harley nasıl girdi? Ya da önce motor sonra mı Harley? Harley ile mi başladın?
Ya şöyle e, ben nasıl diyeyim, e, evlenmeden önce e, üniversitedeyken bir tane cross aldım. Kawasaki cross aldım. Onunla tarla, bağ, bahçe hep gezdim. E, çok da keyif alıyordum. İşte eşimle beraber tanıştığımızda o motor duruyordu. Beraber işte dağlara, bahçelere falan böyle rahat rahat onda hoşuna gitmeye başladı. Tabii evlenince bunu sat dedi. Direkt biliyorsunuz. Nedense biz de sattık. Daha sonra bizim burada samimi aile bir dostumuz var. Ee, o bir tane Regal bir motor aldı. Regal motoru aldıktan sonra ya dedim ki hani ben zaten motoru biliyorum. Neden olmasın dedim. Bu arkadaş dedi ki satıyorum. Ama eşim asla istemedi.
Bir gün kompleye getirdik.
Allah Allah.
Eşimle beraber yemeğe gittik. O sırada arkadaş da motorla geldi. Ya dedim versene bir eskileri şöyle bir yad edelim. Ceren biner misin? Hayır dedi, binmem falan. Bir bindi. Hadi gel dedim şuradan şuraya kadar gidelim. Ee, ya ne kadar güzel değil mi falan diye anlatıyorum. Ay, evet evet dedi, güzel dedi. Tam dedim ben bunu aldım dedim. Nasıl olur dedi, daha şimdi bindik falan. Ben dedim arkadaşı tavlarım dedim, aldım. Bunun üstüne tabii biz yaklaşık e, üç ay dört ay bindik. O sırada eşimin İstanbul'da bir işi vardı. Bana eşlik etti. Ee, yani beraber gittik. Dedi ki ya motor bakalım mı dedi. Allah Allah dedim, nasıl olur? <laughs> Ya dedi e, bakmışken Harley bakalım mı dedi. Ama dedim ki bir yerden dönmek olur diye gittim. O sırada bir tane Fat Bob'u bulduk. Bosporus'a geldik. Direkt girdim, üstüne oturdum, bu benim dedim. Ceren dedi ki anlaşmayacak mısın dedi. Yok dedim, benim dedim.
Ka- kapı, kapıya
Vazgeçer filan.
O an aynen.
kapıya en yakın motor olduğu için mi?
<laughs> Yok abi o an hayır. Ee, ya diğerleri satılmış galiba. Tek o satılmayandı. Üstüne oturdum, bu benim dedim.
Keşke zincirleseydin kendini.
Ya o, o bile düşündüm abi. O bile vardı yani planlarımın arasında. Sonra dedim her an Ceren dedim vazgeçer bir şey olur falan, korktum. Sürekli İstanbul'a gelip gittiğim için tabii H O G'tan haberimiz var. Oradaki gelen işte değişik gruplardan haberimiz var. Ee, X bir şahıs, kendisi de burada. Bir arkadaşla tanıştık bir grupta. Ee, kendisini çok severim. Ee, tabii biz bu sırada <laughs> tabii bu sırada e, ben tabii hep böyle bir kımıl kımıl var biz içimizde.
Gerek yok ama neyse.
Ya bu motor ufak, bir üstüne mi geçsek falan. Bir tane şeye geçtik. Road Glide'a geçtik. Biliyorsunuz.
Evet.
Kırmızı.
Bu nerede çekildi Erbil?
Yunanistan'da şöyle anlatayım. Bu az önce bahsettiğim hani soruyu soran arkadaşla beraber e, Korfu'ya kadar beraber gidelim dedik. Üç aileyiz bu arada. E, bütün planı Eray yaptı. Yeme içme kısmını ben yaptım abi. Yeme içme planını ben yaptım. Hani burada yeriz bunu da falan.
Yemek konusuyla ilgili bir şey söyleyeceğim abi. E, tatilin en pahalı gelen kısmıydı e, yemek olayı. Otellerden, <laughs> benzinden, otobandan, işte ne bileyim. E, ya inanmayacaksınız. Adam makarna yapacağım diyor Erbil, tamam mı? Makarna yapacağım diyor. Herifin yaptığı makarna bile yüz elli euroya falan mal oluyor yani. Şaka gibi bir şey. Şimdi tabii tabii aynen öyle.
Abartmayalım.
Deminki resmi bir daha koysana. Kardeşim sen yanlış yol arkadaşları seçmişsin.
Aynen.
Öbür arkadaşımız da yani maşallah. Sen ne bekliyordun?
Evet.
Ne? Peynir ekmek mi yiyecekti bu adamlar yani?
Yani hiç gayet mantıklı bence. Erbil haklısın kardeşim.
Yanımdaki adam beni yer diye korktum abi sonra. Sonra Road Glide'ımız vardı. İşte Eray'la samimiyetimiz gittikçe daha da arttı, daha da arttı sağ olsun. Bir gün dedi ki ya motorun dedi tekerleği değişecek şunu falan yapana kadar gel dedi motoru değiştirelim. Ya tekerden motoru kompleye nasıl geçtik dedim, anlamadım. Hatta bir gün dedi ki sen dur dedi sıkıntı yapma ben götürürüm motoru. Adam geldi uğradı motoru da aldı gitti. Sonra dedi ki sattım ben onu sıkıntı yok dedi.
Çok yardımseverdir kendi.
Gidiş o gidiş.
Çok çok hiç sorma. Ee, en kötü şöyle bir şey var. Ben bir tane renk beğendim. Bu olmaz dedi gitti başka bir renge de çevirdi. Dedim sen süreceksin galiba. En son turuncuyla hepimize hayırlısı olsun dedik.
Evet ama
Evet.
Evet, çok güzel ama yanıyor yani.
çok güzel ya.
Çok güzel.
Erbil çok güzel.
Harika.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, hepimizin motoru çok çok güzel.
Erbil'e Erbil'e kalsaydı bu siyah gri falan bir şey olacaktı. Böyle siyah grimsi falan filan bir şey
Ay yok yok
Evet,
olacaktı.
ya, bu çok çok güzel bu.
evet. O güzel değildi. Bu renk harika.
Güzel.
Güle güle kullan.
Muhteşem bir renk.
Efsane oldu bu.
Hepimiz için harika bir e, motor. Çok teşekkür ederiz. E, başta gaza getirdiği için Eray'a tabii.
Maşallah diyelim.
Hog'da en güzel birlikte ve Hog'la en güzel sürüşlerin de bundan önceki o kırmızıyla yaptın tabii.
Evet.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Neler var böyle aklında kalan?
Adam bu, bu motorla süremedi ki zaten.
otuz dört kilometre daha abi daha dur.
Da süremedi. <laughs> otuz dört. otuz dördü hangi ara yaptın oğlum? Zaten sürekli sokağa çıkma yasağı var.
Fırına gidiyorum.
Servis çek.
Bakkala gittim bir kere. Bir kere de fırına gittim. Ama fırına nereden gidiyorum? Buradan Çorlu'yu böyle üç defa tavaf edip fırına gidiyorum. Yan tarafta fırın.
Erbil Allah iyiliğini versin.
Hok'ta e, ilk beraber Samsun'a gittik diye hatırlıyorum.
Evet evet onu ben de hatırladım.
Daha da bir daha Erbil'i almadık zaten. Fotoğraflardan da anlaşılıyor.
Bu arkadaş aslında uçan balon. Harley'in deri ceketleri su geçiriyormuş, onu anladım ben.
Hadi ya.
Abi şu an üstümde yedi sekiz kat vardır ha, yemin ediyorum. Ama içerisi gene ıslak, hep ıslak. Yani harika bir Samsun gezisiydi. Ee, onun haricinde zaten hemen ardından bir İzmir yaptık galiba, öyle hatırlıyorum. Bir İzmir'imiz vardı.
Evet, evet.
Evet.
Ee, İzmir'de de harikaydı. Beraber kalabalık. Aa evet. İzmir'deki en güzel anılarımdan bir tanesi. Ee, o neyi?
Korktuğum şeyi anlatmayacaksın inşallah. Gece kafayı bulup denize girip verdiğiniz fotoğrafı koymayacaksınız değil mi beyler?
Yok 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 o değil.
Yapmayın onu.
O
O
Yapmayın.
değil, o değil, o değil.
fotoğraf yok mu burada?
O yok yok.
Var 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 bekliyor bekliyor.
Ben başka bir şey. Hayır sakın. Başka bir şey. Dur dur. Ben başka bir şey anlatacağım. Dediler ki e, ya akşamleyin işte hani içmişiz dışarıda falan böyle harika bir ortam. Eray dedi ki ben yatacağım.
Ya oğlum hadi oturuyoruz burada şeyin önünde, otelin önünde oturduk. Ya işte biraz daha içelim, nasıl yaparız falan filan. Eray o sırada gitti e, ve şey yaptı, yattı. Dedik ki arkadaşlar bu böyle olmaz. Bir şeyler içilecekse Eray'dan olması lazım. Eray'ın oda numarasına he?
Ama bir şeyler ama değil mi? Bir şeyler ama değil mi? Bir şeyler.
Bir şeyler.
Bir şeyler. Bir.
Bak abi bak çok açık söylüyorum. Bir şişe bilmem ne. E, Baileys'ler. Ya Baileys bile içildi yani farklı olsun diye. Tat değişsin.
Tabii tabii tabii.
Yere
Yani tat.
Yeter ki.
dökeydiniz bir kısmını da.
He, yani böyle bir şey. Toplu olarak neresi? İşte beş yüz bilmem ne Eray Yener. Hop bir de imza attık. Tabii bu böyle kapandı. Biliyorsunuz daha sonra işte bir Tasos'umuz oldu.
Evet.
Tasos çok güzeldi.
Evet.
Evet,
Ee,
Güzeldi vallahi.
yemekler de çok güzeldi Erbil ya, Tasos'ta.
evet harikaydı. Ee, oradaki dostluklar da çok çok güzeldi. Orada sağ olsun başkanım da olsun. Yani çok güzel yeni dostluklar edindik. Ee, hepsi birbirinden güzel insanlar. Ee, en kısa zamanda umarım tekrarlarız.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Keyifli günler bizi bekliyordur. Şu işler, şu dertler bitsin inşallah.
Harikaydı. Çok güzel bir grup. Ee, herkes birbirinden güzel. Herkes dediğim gibi e, çok samimi, çok candan. İyi ki Harley kullanıyorum. İyi ki sizin gibi dostlarım var.
Teşekkürler.
Bundan sonra da e, umarım en kısa zamanda
Heh, du, du, duygusala bağlamadan bundan sonra aklında ah ulan şunu yapsam, tüh şurası da bir açılsa ilk işim bunu yapmak dediğin ne var?
ilk işim. Valla çok açık söyleyeyim. Eşim yani ilk defa hani şöyle söyleyeyim. Ceren motorla gezmeyi özledim dedi. Yani ki düşünün ilk başta anlattığımı. Ben e, mesela bundan önceki grupları da anlattım. Başka gruplardaydım da. Gerçekten dedi e, H O G'taki insanlarla yani oradaki e, dostluklarla çok keyif alıyorum. Yani hem aynı dilden konuşuyorsun hem bir paylaşım var e, ve çok keyifli sürüşler. Hani e, bir standart var, bir disiplin var. Yani kesinlikle e, güvenli olduğu için de ve işte dediğim gibi e, onu tercih ediyor.
Doğru.
Ve direkt geçen gün açılsa da bir yerlere gitsek diye ilk cümlesi bu oldu. Bu da beni tabii e, böyle daha çok e, evet evet aşkım hadi gidelim şeklinde.
<laughs> Çok haklısın diyeceksin, evet.
Evet evet aşkım motoru daha da üste çıkartacağım diyorum. <laughs>
<laughs>
Yok artık ya.
Sevgili dostum çok teşekkür ederiz. Renk kattın hakikaten.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee,
Biraz gecikmeli oldu.
bir son Hog'la ilgili <laughs> bu arada bak duygusallaşanlara bak, devrilenler, kendini yerden yere atanlar, öyle bir şey
Yeni geldim çünkü.
Bu, bu lütfen kalsın.
oldu, görüşme oldu.
<laughs> Bunu kesmeyeceğiz. Bu kalacak.
Ay Tanrım.
Duygusala bağlayınca böyle oluyor.
Tavanda
Ay çok kötü.
Ben
bir şey soracağım. Banu bir şey soracağım. Tavanda böyle kenarda şeyler var mıydı? Anlayamadım. Onu tam göremedim de.
Ne, ne gördünüz Allah'ım bilmiyorum. Allah kahretsin. Hay Allah ya.
Ee, <laughs> abi bir daha alayım mı sorunu? Cüneyt abi.
<laughs> Yok, kesmeyeceğiz abi burayı.
Orada kaldı orada.
Abi burayı kesmeyeceğiz.
Cüneyt'i kaybettik.
Devam edin. Devam edin. Kesmiyoruz burayı.
Bir saniyenizi alayım mı?
Cüneyt abi dondu. <laughs> Cüneyt abi dondu.
Evet. Beni e,
Çok güzeldi onda mı adam yani.
evet, telefon çaldı da ondan oldu.
bakın bakın. Benim motordaki en büyük destekçim.
Evet, finali böyle abi.
Ceren, Ceren ne haber Ceren?
Evet, evet.
Hello my friend.
Hello, hello.
Alo.
Şimdi sen yokken, sen yokken de senden çok güzel e, bahsettik.
Merhaba, merhaba, hoş geldin.
Çok güzel şeyler anlattı Erbil. Arkandan çok güzel şeyler söylendi. Daha sonra bu röportaj yayınlandığı zaman umarım aynı sükunetle yine dinlersin. Ee, çok mutlu olursun.
Ümit ediyorum.
<laughs> Erbil'i çok şanslı görüyoruz biz. Gerçekten senin gibi bir hayat ortağına
Evet.
Öyle mi?
sahip olduğu için, evet. Böyle bir destek.
Teşekkür ederim.
Ve yol arkadaşı yani.
Hayırdır?
Yol arkadaşı hakikaten.
<laughs>
Eyvah, hayırdır dedi, kesin bir şey, yeni bir motor geliyor kesin.
Hayır, sadece biz tekerlek parasına motor alabiliyoruz biliyorsun.
Tabii tabii.
Biliyoruz, biliyoruz, anlattı.
Parasına.
<laughs> Allah yardımcın olsun.
Eray konuşuyor iki tekerlek parasına. Zaten beş bin euro tekerleğe vereceğiz. beş bin euroya motor alıyoruz. <laughs>
Ne tekerlekmiş öyle o.
Hay Allah.
Evet.
Dolandırıcı bunlar.
Abi
Dolandırıcı Ceren.
Titanyum tekerlek, titanyum. <laughs>
Aynen, aynen.
<laughs> onun
Efendim.
Neyse.
hesabını ayrıca verelim.
Evet. <laughs> Vallahi sürekli otuz Mayıs'ı düşünüyoruz, on üç Haziran'ı düşünüyoruz. Erbil'le kendi kendimize konuşuyoruz ama inşallah seneye artık. <laughs>
İnşallah.
Umarım.
Seni, seni acısını çıkaracağız hep beraber Ceren.
Evet.
İnşallah, evet evet.
En azından yollar açılınca bari bir tasos mu <laughs> yapabilsek.
Yani seneye anca yaparız gibi gözüküyor ama bu sene artık İstanbul ve Türkiye içinde gezeriz hep beraber hayırlısıyla.
İnşallah.
Aynen.
İnşallah.
Bakalım.
Aynen.
<laughs> İnşallah. Çok öpüyorum sizi. İyi
Biz de çok
Öpüyoruz sizleri efendim.
sohbetler.
Hadi
öpüyoruz.
Çok selam herkese.
kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
İyi ki varsınız.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça
Bye
Çok sağ olun.
kalın.
bye.
Sizler de
Bay bay.
Bye bye.
hoşça kalın.
Görüşürüz.